Selam arkadaşlar. Bugün sizlere son zamanlarda okumaktan çok keyif aldığım yazarımız Feride'nin kitaplarını sıralayacağım. Evet, ona Feride diyorum. Artık Türkçe ismi Feride'dir. Kendisinde haberi yok ama olsun, ben Feride diyorum. Aşırı yakışıyor ona bu isim. Türkiye'deki çıkmış olan tüm kitapları bende var ve hepsini okudum. Ve bu kitaplar arasından, Türkiye'deki tüm kitaplar arasından en az sevdiğimden en çok sevdiğime göre bir sıralama yapacağız. Bu arada tüm kitaplarını çok seviyorum. Hepsine 8'den yüksek puan verdim. Hepsine bayılıyorum. Çok güzeller. Ama tabii ki de kendi arasında bir sıralama yapıp en çok sevdiğimi sizlere göstereceğim. 9 numara öğretmen, 8 numara hizmetçi, 7 numara hizmetçinin sırrı, 6 numara iş arkadaşı, 5 numara kilitli kapı, 4 numara hizmetçi izliyor. Gerçekten müthişti. Ve 3 numara D koğuşu. Mükemmeldi. 2 numara mahkum. Yani mahkum mu D koğuşu mu çok kararsız kaldım ama evet, 2 numara mahkum. Ve 1 numara sakın yalan söyleme. En iyisi. Peki sizin sıralamanız nasıl olurdu ya da en sevdiğiniz Feride kitabı hangisiydi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.